Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Ve lemmen cerrel kelamu مختصر المعاني dersine devam. Ve lemmen cerrel kelamu ila hilafi muktada zahir. İltifat muktada zahire hilaftır. Konuyu değiştiriyor. Üslubu değiştiriyor. Muktada zahire göre değil. Hilafıdır. <clears throat> Evrede iddete aksamın minhu, bazı kısımları söyledi. Minhu hilafi muktada zahir. Ve illem tekun min mebahisil müsnedi ileyhi olmasa istitradidir. Zikru şeyin li münasebetindir. Dedi ki fekale ve min hilafil muktada ey muktada zahiri telakkal muhatabi bi gayri ma yeterakkab. Muhatabi sen karşılıyorsun. Bi gayri ma yeterakkab, adamın beklemediği cevabı veriyorsun. Min idafetil mastar telakki ilel mef'ul, faal hasfe gitmiştir. Ey min telakkil mütekellimi el muhatabedir. Mütekellim faaldir. Bi gayri ma yeterakkabul muhatabu vel ba'u fi bi gayri li ta'diye içindir. Ve fi bihamli kelami li sebebiyet içindir. İki tane ba manaları değişik. Ey innema telakkahu bi gayri ma yeterakkab bisebebi ennehu hamele kelâmehu kelâme sâdiri anil muhatab ala hilâfi muradihi. Yani onun muhatabın istemediği bir hamle kelamı ile mana verecek. Şimdi misal söyleyecek. Muradul muha innema hamele kelâmehu ala hilâfi muradihi tenbihen lil muhatabi ala ennehu zâlikel gayr huvel evlâ bil kasdi vel irade. Asas bu daha iyidir. Ke kavlil kaba'thara lil haccac. Haccac biliyorsun. Zulümde çok zirveye çıkmış birisi. Her kavm kendi zalimini getirmiş. Abbasiler yani Emeviler Haccac'ı getirmiş. Hepsinin zulmünü aşağılamıştır. Haccac yeterlidir. O kadar ki zulümde zirvede.
Kad kâlel haccacu lehu lil kaba'sara hâle kevnil haccaci mütevaiden iyyahu tehdit ediyor. Kaba'sarayı tehdit ediyor. Şöyle dedi parmağı sallayarak. La ahmilenneke alel edhemi. Seni zindana atarım demektir. Edhem yani kayıt. Hada makul haccacdır. Mislül emir. Dedi mislül emiri hamele alel edhemi vel eşhebi. Edhem at manasına da gelir ya. Şu edhem atı çeşite de bindirebilir, eşhebe de bindirebilir. Dedi çok vicdanlısınız. Edhem iki manaya gelir. Bir kayde gelir, bir ata gelir. Hada makulu kavlel kaba'saradır. Feebreze vaidel haccac fi ma'ridil va'di. Bak vaid değil, vaad yaptı. Haccac vaid şer dedi, bu hayre çevirdi. Ve telakkahu bi gayri ma yeterakkab bi en hamelel edheme fi kelami alel feresil edhem. Feresul edhem hangisidir? Eylezî galebe sevaduhu hatta zehebe beyadu fihi. Kumeyt çeşinde ha. Kumeyt. Arapçası böyle diyorlar. Ve damme ileyhil eşheb niçin getirdi? Eşheb de bir beyazı fazla olan at. Ellezî galebe beyaduhu muradul haccaci innema huvel kaydu. Edhemden kayıt yani zindana atmak. Fenebbehe ala enel hamle alel feres el edhemi huvel evla bi en yaksudehu'l emiru. Emir kastetse ki at bana verse daha iyidir. Ey men kâne mislel emiri fi sultan. Galebe bakımında. Ve bastatil yed. Eyl keremi vel mal ve ni'me. Ve cedirun bi en yusfit. Yusfidi yu'ti, yu'ti. Ey yu'ti min esfede. La en yasfit. Bak yusfit kayıttır. Yasfit yani yasfit kayıttır, yusfit vermek. Yukayyid men safede manası. Safedede gelirse kayıttır. Esfededen gelirse i'tadır. Buraya kadar misal anlaşılmıştır. Bu da hilaf-ı zahiri gitti. Olur. Arap uslubunda olur. Keşke Kur'an'a endeksli olsaydı. Evis sa'il atu alel muhatib. Telakka sa'il bi gayri ma yetetalleb. Sa'ilin sorusu. Mesela köye gidersiniz. Adam göklerde ne var? Yıldızlarda, gezegenlerde, Boş boğazlar çok. Çağrıcı bir Müslüman ne yapacak? Bu sözü Kur'an'a döndürür. Ben gezegenler hocası değilim. Yeryüzünün hocası ve işi dine, tevhide dönder. Bi gayri ma yeterakkab. Kur'an'da da var öyle. Bi tenzili sualihi menzilete gayrihi gayri zalike sual. Bak, adam yıldızlardan sor, sen din imandan bahset. Bize var öyle değil, var. Tenbihen lissaili ala ennehu zalikel gayr el evla bihalihi evil muhimmu lehu asas budur. Buna uslubul hakim diyorlar. Buna belagat dilinde uslubul hakim. Ki kavli Teala yes'elûneke anil ehille. Yes'elûneke, yes'elûn kavramı Kur'an'da daimen yani gelirken arkasında kul var. Sırf bir yerde kul yok. Ve izâ se'eleke fe inni karib, o da kul yok. Çünkü kul ile Allah arasında, Allah'ın kulu ile Allah arasında kimse girmez. Yes'elûneke anil ehille 14 kere Kur'an'da geçer. Kul burada da gelmiştir. Hiye mevakitu linnâsi vel hac. Şimdi kelimin nâsi ala kaderi ukulim de var. Ehille üçe bölünür. İlk çıkarken hilaldır. Cem'i kille ehilledir. Sonra biraz büyürken kamer olur. En son 14 gününe gelirken Bedir olur. Yani dolunay olur. Şimdi Araplar bunu sorarken Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunu da ay dünya arasına girdi, güneş ile ay arasında. Onun için böyle bir astronomik konuşmalar yapılsaydı o dönemdeki Araplar beyin patlama olmaz mıydı? Belki küfrüne de sebep olur. Çünkü insanlar o kadar tahammül edecek. Şimdi de öyle bir 1400 sene evvele geç, gelecekte tonlarca demir, uçak, maden havaya uçacağını kimse inanıyor mu? Ne dedi? Onlar mevakitu linnas Kur'an verdi. O asas mahiyetinden sordular. Dedi bu bir takvimdir. Kul hiye bu hilal mevakitu linnasi vel hac dedi takvimdir. Müslümanların takvimi aya göredir.
Gayrimüslimlerin takvimi güneşe göredir. Ama bizde takvim kalmadı ki. Bizde takvim kayyim bile yok. Takvim nasıl olacak? Se'elu an sebebi ihtilafil kamar. Neden böyle bazen küçükleşir, bazen büyüler? Bunu sordular. Fi ziyadetin nuri ve nuksani, bazen dolunay, bazen cahiliyet dönemi sordu. Fe ucibu bi beyanil garadi min hadel ihtilaf. Garadini söyledi. Bak, mahiyetini söylemedi. Söylese beyin patlama yapabilir. Ve huve ennel ehille bihasebi zalikel ihtilaftan maalimu yuvakkitu bihen nasu umurehum minel mezari'i vel metacir mahal düyuni ve savmi ve gayri zalik maalimul hacci yu'rab bihi vaktuhu. Yani borçların zamanı bilmesi, muamele etmesi bir takvimdir. Ama onlar bu soruyu istemediler. Garadini demediler ki, hikmetinin mahiyetini neden bazen küçük bazen büyük diye bu sordular. وَذَٰلِكَ لِلتَّنْبِيهِ عَلَى أَنَّ الْأَوْلَى وَالْأَلْيَقْ بِحَالِهِمْ أَنْ يَسْأَلُوا عَنْ ذَٰلِكَ. Bu sizin başınıza da gelebilir, öyle değil. Müslüman aynı böyle yapması lazım. Kur'an menheci. لِأَنَّهُمْ لَيْسُوا مِمَّنْ يَطَّلِعُونَ بِسُهُولَةٍ عَلَى دَقَائِقِ عِلْمِ الْهَيْئَةِ. Astronomin dakiklerini pek bilmez. وَلَا يَتَعَلَّقُ لَهُمْ بِهِ غَرَض. Onu da anlamaz, garadı da yok. Kellimin nâse alâ kaderi ukulim, işte burasıdır. Bir misal daha. Ki kavli Teala yes'elûneke mâzâ yunfikûn. Neyi verelim? İnfak kavramı tüm Kur'an'da fiili mudari şeklinde gelir. Fiil şeklinde gelir. Hiçbir zaman ismi faal şeklinde gelmemiştir. İstiğfar da öyledir, infak da öyledir. İnfak ile nifak arasında bir hemze var, öyle değil. Hemen nifaka götürebilir ha. Neden tüm Kur'an'da bir yer hariç vel mustagfirine vel munfikinden hariç hepsi fiil şeklinde gelir? Bu ikisi durmamalıdır. Birisi maddidir, infak. Birisi ruhi gıdadır, istiğfar. İkisi de Kur'an böyle inceliklerle doluyken ama anlayanlara diyorum. Ama tek bir yerde. Kur'an nice istisnai durumlar var. Burası Kur'an'la alakalı. Tek bir yerde ismi faal geliyor. Vel munfikine vel mustagfirine bil eshar.
Orada da müminleri överken daimen vermeler, daimen istiğfarlar, daimen infak etmeler, övmek de ismi faal istiyor. Cida ismi faal sübuti devamı ifade eder. Felik kul bak yine yeserinde kul geldi. Ma enfaktum min khayr fevil valideyn. Fevil valideyn vel akrabin vel yetama vel mesakin ve ibn. Bak bu masraf yerlerini söyledi. Onlar neyi vereceğini söyle. Buğday mı? Keçi mi? Para mı? Cevap aynı değildir ki. Buna uslubu hakim diyorlar. İşte mümin bundan ders almalı. Köye giderken boş boğazlar konuşuyor. Boş şeyleri soru sorur. Ben de bilirim diye soru soruyorlar. Mümin onu davaya döndürecek. Bu Yahudi ahlakı bizde çok. O masrafları söyledi. Kime verileceğini. Niçin? Zira nice insanlar neyi verdiğini bilirler. Her şeyden sadaka olur. Ama nereye verileceğini bilmezler. Çok önemli. Vermekten daha önemli. Kime verileceğini daha önemlidir. Adam aldı zekatını nice pis yerlere veriyor. Şu anda öyle değil. Yardımlarını boş yerlere veriyor. Bilirim bir tane hacı amca var. 9 katını bir yere vermiş. Dedi bir gün yanında geçtim verdim katın yanında. Dedi hocam hepsi kızları ile yere hepsi çırılçıplak dedi. Cehennemine bu yeter dedim. Bu infak etmiş de nifak çıktı. Se'elu an beyani ma yunfikun soru sordular. Ucibu bi beyanil mesarif nereye verileceğini daha önemli. Tenbihen ala enel muhim huve sualu anha mesarifler. لِأَنَّ النَّفَقَ لَا يُعْتَدُّ بِهَا اِلَّا اَنْ تَقَ مَوْقِعَهَا. Nefaka nefaka olmaz. Hatta nifak olur. Eğer yerine bulmazsa. Yerini bulmak da ilim ehlinin gözetiminde olur. Ve ila neler neler ipler oynatıyor. Ve minhu min hilafi muqtada zahir et-ta'biru anil ma'nel mustakbeli bil lafzil madi yarın size burayı ifade eder. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.